Bugün beş Ekim Salı, A bir Capital'den herkese günaydın. Asya hisse senetleri bu sabahki işlemde gerilerken Euro Stoxx elli alıcılı, S and P beş yüz hafif alıcılı seyirdeler. BIST yüz endeksi geçtiğimiz pazartesi günü yüzde sıfır nokta elli bir kayıp ile bin üç yüz doksan dört seviyesinde kapattı. Gün içerisinde iki yüz günlük üstel ortalama bin üç yüz doksan üç seviyesinin üzerinde kalmaya devam eden endeks, yeni günde yükseliş hareketlerinde bin dört yüz on seviyesi, ara direnç, elli günlük üstel ortalama bin dört yüz on sekiz seviyesi ise ana direnç olarak hedef yönelim gerçekleşebilir. Seans içi olası geri çekilmelerde iki yüz günlük üstel ortalama bin üç yüz doksan üç destek seviyesinin aşağı yönde geçilmesi durumunda bin üç yüz seksen beş ve bin üç yüz yetmiş beş destek seviyelerini takip etmeye devam ediyoruz. Veri gündemine baktığımızda yurt içinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası enflasyon verilerinin ardından her ay olduğu gibi aylık fiyat gelişmeleri raporu ile değerlendirmede bulunacak. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Eylül ayı için reel efektif döviz kuru rakamlarını açıklayacak. Ağustos ayı reel efektif kur endeksi altmış iki nokta seksen dokuz olarak açıklanmıştı. Hazine dört ve beş yıllık iki tahvil ihalesi düzenleyecek. dört yıllık ihale TÜFE'ye endeksli, beş yıllık ihale sabit kuponlu olacak. Yurt dışına baktığımızda yurt dışında imalat sektörü P M I verilerinin ardından bu kez hizmet sektörü P M I verileri takip edilecek. Avrupa'da analistler Euro bölgesi üretici fiyatları verilerini takip edecekler. A B D'de ticaret rakamları ve I S M hizmet sektörü P M I verileri bulunuyor. Çin'in altın hafta tatili bugün de devam edecek. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Pozitif kalın. Herkese bol kazançlar.